Herkese merhabalar. Dostlarım, bu akşam kazlarımız tedirgin olmadan gördüğünüz gibi otluyor. Bu da beni sevindiriyor tabii. Kazlarım ne kadar fazla ot yerse bu beni gerçekten mutlu ediyor. Çünkü çatır çatır yemeleri benim de hoşuma gidiyor. Hayvanlarımın sağlıkları da çok güzel oluyor o zaman. Doğal beslenmiş oluyorlar. Ayrıca bizim kazlarımız ocaktan sonra yumurta yapmıştı geçen sene. Bu sene de muhtemelen öyle olacak. İnşallah öyle olur. Kışın yavru büyütmek gerçekten çok zor oluyor. O yüzden ben yaza girerken tam böyle Mart, Nisan aylarında kuluçkaya yatmasını istiyorum. İnşallah istediğim gibi olur. Görüşürüz. Siz hangi ay yumurta yapsın istersiniz? Yorumlara lütfen belirtin.